Ee, şimdi devam ediyoruz. Şimdi kod yazmaya geçmeden önce bakın burada e, genelde yapılan hatalar, burada e, belirli terimlere belirli harfler vereceğiz. Mesela e, maksimum kuru, kuru birim hacim ağırlığı bir e, kısaltma kullanacağız burada. Kısaltmaları e, kullanırken çok dikkatli olmak lazım. Yani neye ne dediğimizi karıştırmamak lazım. Burada başka bir şey deyip kod yazarken başka bir şey dememek lazım. Burada e, o yüzden elinize bir kağıt kalem alacaksınız. Şuradaki harflerin üzerine, yani e, rakamların üzerine e, yazacaksınız. Yani şöyle mesela buradaki rakamları yazıyorum. Şurada bana verilenler ne? bir yetmiş beş. Bakın gamma K max. Buna A, B, C, D diyebilirsiniz. Ben buna G K M, gamma K max'ı G K M olarak e, kod yazarken kullanacağım. Şuraya G K M yazdım. sıfır nokta kırk. Maksimum porositeden buna N M demek istiyorum. Siz başka bir şey de diyebilirsiniz. Buna A, buna B de diyebilirsiniz. iki nokta elli beş gamma e, S tane birim hacim ağırlığı. G S e, tane birim hacim ağırlığı G S dedim. Kuru birim hacim ağırlığı G K, G K olarak kullanacağım arkadaşlar. G K. Dediğim gibi bunlara isterseniz A, B, C, D, A bir, A iki, A üç, A dört gibi kendi isimlerinizi verebilirsiniz. Yalnız burada neye ne dediğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Karıştırmamanız lazım.
Burada bir yetmiş beşe e, A dediyseniz bütün bir yetmiş beş olan formüllerde A'yı kullanmanız lazım. Burada formülleri karıştırmamanız için e, genelde e, hata yapılan yer burası. Hesaplamalarda yapılan hatalar bu sebepten kaynaklanıyor. O yüzden şunları bir e, üzerine yazın arkadaşlar. Soruya başlamadan önce. Bunların üzerine kalemle kendi e, kendi harflendirmelerinizi yapın arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaydediyorum. Bakın şurada bunu kullanacağım. G K M, N M, G S, G K. Yine aynı şekilde sonuçlara da e, kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada zaten e, E min, E max, E D R verildiği için ben bunların aynısını kullanacağım. E min, E max, E D R. Birimimi yazıyorum. Ondalıklı sayı. Para birimi yerine de kullanılır. Ondalıklı sayı olarak da kullanılır. Burada e, veri girişlerimi yazacağım arkadaşlar öncelikle. Bakın burada ben e, G K M dediğim neydi benim? Maksimum kuru birim hacim ağırlığıydı. Benim maksimum kuru birim hacim ağırlığım text box ikide. G K M eşittir text box iki nokta value. Şöyle e, G S eşittir. Kontrol boşluğa basıp şey yazarsanız arkadaşlar, şöyle bir şey yazdıktan sonra T yazdıktan sonra şurada text box iki üç dört beş diye çıkar kısa yoldan. Şimdi biz bakalım. Ee, G S G S benim tane birimi hacim ağırlığım text box dörtte.
Yine kopyalayıp yazabiliriz. Textbox üçte N M var arkadaşlar. G K'da Textbox beş. Ee, size yüklediğim e, size yüklediğim Excel dosyasında bunların yerleri farklı olabilir. Bunu yeni baştan oluşturuyorum arkadaşlar. O e, daha önceden oluşturup atmıştım. Şimdi video çekerken yeni baştan oluşturuyorum. Bunun üzerinde değil. Önemli değil. Buradan bakarsınız. Şimdi bakın veri girişimi yapıyorum. Burada e, bunları girmeden soruyu çözemem. Bunları vereceğim. Sor, e, buradan hesaplama işlemlerini yapacağım. Burada e, eşitliklerin yeri önemli. Yani textbox iki nokta value eşittir G K M derseniz textbox iki yerine G K M yazar arkadaşlar. E, burada e, biz G K M'yi kendimiz vereceğimiz için G K M eşittir textbox iki nokta value yazıyoruz. Şimdi hesaplamalarıma geçeceğim. Bakın hesaplamaları yaparken bakın şurada formüller verilmiş. Bakın iki nokta elli beş. iki nokta elli beş neydi benim? Bakın G S. G S bölü bir yetmiş beş dediğim neydi? G K M. Şurada şurası G S, şurası G K M. G S bölü G K M eksi bir. Burada e, şu kısımlarda özellikle parantez açıp kapatmayı unutmayın. Payda, pay ve payda kısımlarında. Şimdi burada tek sayı olduğu için parantez açıp kapatmamıza gerek yok. E minimum eşittir. E min eşittir diyeceğim. Eşittir G S bölü G K eksi bir. Şimdi hesaplamaları yapalım, sonra yazdırma işlemine geçeriz. Bakın geldim. Soruma bakıyorum. E maksimum. E maksimumu e, X diye yazmışım. E maksimum eşittir. E, N maksimum. N maksimuma ben ne dedim arkadaşlar? Bakın N maksimum sıfır nokta kırk neydi benim? N M. N M bölü bir eksi N M. Burada parantez açmayı unutmuyorsunuz.
Bakın burada G K eşittir G S bölü bir artı E. Buradan e, G K formülünden E'yi bulmuş. Burada biz E eşittir diye formülümüzü yazmamız lazım. Burada e, E'yi nasıl bulabiliriz? G S bölü G K eksi birden bulabiliriz. Yani ne diyeceğim? Bakın şuradaki formül yine E eşittir G S bölü e, G K eksi bir. G K'mızı bakın şurada soruda veriyoruz zaten. G S'miz de belli. E eşittir. Şuradaki içler dışlar çarpımı. Burada bir artı E eşittir G S bölü G K eksi bir de bu tarafa geçer. Buradan E'yi hesaplarız. E eşittir eksi bir. Bakın burada niye parantez açmadım? Çünkü e, burada önce bölme işlemi yapacak, sonra çıkartma işlemi. Burada parantez kullandım çünkü burada önce çıkartma işlemi yapacak, sonra bölme işlemi. E, Bundan sonra şurada D R kaldı arkadaşlar. D R, bakın burada D R'yi büyük, D'yi büyük, R'yi küçük yazdığım yazmış. Burada ne yazdığı önemli değil de bizim burada şurada D R'yi, e, D'yi büyük, R'yi küçük yazdığım için burada da aynı şeyi yazmam lazım. Aynı şekilde. D R eşittir. Bakın E maksimum, E minimum, E belli. Bunları bulduktan sonra D R'yi hesaplayabilirim. E max eksi E, parantez açıp kapatmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bölü E max eksi E min. Şimdi bunları e, hesapladıktan sonra yazdıracağım. Bakın yazdırdığım zaman e, eşitlikler buradaki gibi, e, veri girişindeki gibi değil de tam tersi olacak. Yani şöyle bakıyorum. Maksimum boşluk oranı text box yedi. Text box yedi nokta value eşittir E max. Bunları kopyalıyorum. Ee, üç tane daha kopyaladım. Minimum boşluk oranı text box sekiz. Text box sekiz nokta value eşittir E min. E text box altı.
Textbox dokuz. Bakın şu anda çalıştırıp kontrol edeceğim arkadaşlar. Ee, bakıyorum. Maksimum kuru birim hacim ağırlığı bir yetmiş beş. Maksimum porozite sıfır nokta kırk. Tane birim hacim ağırlığı iki nokta elli beş. Şurada şunun görünürlüğünü e, false yapmayı unutmuşuz, yaparız biraz sonra kontrol edildikten sonra. Gamma K bir nokta yetmiş. Ha, e, arkadaşlar şimdi sonuçlarım görünmeyecek çünkü şeyin visible'ını e, şunun visible'ını false yapalım. Şuraya frame'in kısmı yazalım. Frame bir nokta visible eşittir true diyelim. Şuraya da command eşittir true diyelim. Çalıştıralım. bir yetmiş beş, sıfır nokta kırk, iki elli beş, bir yetmiş. sıfır nokta altı yüz altmış altı, bakın kontrol ediyoruz. altı yüz altmış altı E maksimum, E minimum dört yüz elli yedi. Minimum boşluk oranı e, bir hatamız var, bakarız şimdi. Minimum boşluk oranında herhalde e, değiştirmeyi unuttuk. sıfır nokta yedi yüz doksan dört rölatif sıkılıkta da bir hatamız var. Şimdi bakalım. E, minimum Ha, şurada ikisinde de aynı şeyi yazmışız. E, minimum e, G S bölü G K M. Şimdi bakalım. bir yetmiş beş, e, sıfır nokta kırk, iki elli beş, bir nokta yetmiş. Bakın şu anda doğru hesapladık. Ee, burada G K M'yi unutmuşuz şurada. Şurada M, e, G S bölü G K M eksi bir. Şu anda sonuçlarımız doğru. Buradaki küsuratlar, e, küsuratlardan kaynaklı hatalar olabilir. E, bu programın hesapladığı daha doğrudur. Şurada şu rakam daha net bir rakamdır. Tekrar kontrol ediyorum. dört yüz elli yedi altı yüz altmış altı sıfır beş yedi yüz doksan dört yüz elli yedi sıfır beş yedi yüz doksan dört. Evet, değerlerimiz doğru. Kaydetmeyi sonra bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar.